Ya benim YDT netlerim neden düşüyor? Şu kalan son sürede YDT netlerimi arttırabilir miyim diyorsanız bu video sizin için. Can ve İngilizce kanalına hoş geldiniz. Hadi gelin beraber neden netlerimiz düşüyor? Bu netleri son bir ayda nasıl arttırabiliriz? Ve süreyi nasıl yetiştirebiliriz? Bunları konuşalım. Şimdi YDT sınavına az bir süre kaldı ve netler dalgalanıyor, düşüyor. Sınavı yetiştiremiyoruz. Bunların bazı çözüm noktaları var aslında adım adım. Netlerin neden düştüğünü öğrenmemiz lazım. Birinci nokta bu aslında. Etki eden faktörler neler? Soruların zorluğu olabilir. İşte zaman sıkıntısı olabilir, odaklanamıyor olabiliriz. Dikkat kaybı yaşıyor olabiliriz. Fakat bunlar hani dikkat kaybı mesela çözülebilecek bir şey değil. Peki farklı yöntemlerle bunu çözeceğiz. Çünkü hani dikkat kaybı yaşayan birine odaklan, dikkatini topla demek hiçbir şekilde bir çözüm sunmuyor bize. O yüzden bunun bir yöntemi var. Net analiz tablosu. Şimdi net analiz tablosunu videoda kenarı koyacağım. Bu hazırladığım çok basit bir tablo. Videoda linkten indirebilirsiniz. Bu tabloda net analiz tablosunu kullanarak netlerin düşme nedenini nasıl tespit edeceğiz? İlk önce bir deneme yapacağız ve denemede yaptığımız yanlışları tabloya, soru tipine yazarak 5 işte mesela hemen videoda gördüğünüz gibi kelime bilgisinde 5 soruda 3 yanlışım varsa yapılan işte yanlış sayısı, doğru sayısı yazıyorum. Cloze test'te ne kadar yanlışım doğrum var yazıyorum ve bunları bir analiz ediyorum. En çok yanlışı nerede yaptım? Bunu görmem lazım benim aslında. En çok yanlışı nerede yaptıysam gidiyorum o soru tipine en az bir gün ayırıyorum. O soru tipiyle ilgili yüzlerce soru çözüyorum. Video izliyorum YouTube'dan. Benim kanalımda da birçok taktik videosu var. Onları izliyorum, taktik videolarını. Ve en çok yanlış yaptığım soru tipinden yanlışlarımı azaltmaya çalışıyorum bu analiz yöntemiyle. Bu bizim netlerimizi arttırmamız ve netlerin düşüşünü azaltmamız için en önemli şey. Bunun dışında zaman problemini nasıl çözeceğiz? Süreyi iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için de evde çözdüğümüz denemeleri 90 dakika, 100 dakika maksimum bir sınırlama koyuyoruz. 100 dakikayı aşmıyoruz YDT'de. Bunu da yine net analiz tablosunun kenarına sağ üstte yazabiliyoruz. Çünkü 20 dakika bir kodlama süresi versek kafadan, sınavda yaptığımız heyecanı da içine katarsak bizim evde çözdüğümüz, dershanede çözdüğümüz denemeleri, okulda çözdüğümüz denemeleri 90-100 dakikada diğer arkadaşlara göre daha erken bitirip daha az süre vermemiz lazım. Bu yöntem %100 çalışır. Çünkü sınavda daha farklı bir tecrübe yaşayacağız. O yüzden evde de bu şekilde süreyi kısıtlı tutarsak sınavda erken bile bitirebiliriz. En çok bir yöntem daha var. En çok zorlandığımız soru tipini ilk önce çözmeye çalışabiliriz. Mesela ben paragraf sorularında çok zorlanırdım. Çok yanlışım çıkardı. Net analiz tablosuna yazdığımda en çok benim paragraf sorularında yanlışım çıkardı. Bu yüzden paragraf sorularını ilk önce çözerdim. Neden? Çünkü zihnim açık, daha yorulmadım. Sınavda 120 dakikam var ve ilk olarak zamanımı, gücümü, odağımı, dikkatimi ben paragraf sorularına ayırırdım. Paragraf bittikten sonra diğer yapabildiğim soruları çözmeye başlardım. O şekilde 79'a 1 yaptım sınavda da. Ama siz şöyle de deneyebilirsiniz. En kolay olduğunu düşündüğünüz soru tipinden de başlayabilirsiniz süre sıkıntısı için. Ben hedefi böyle 60 artı 70 artı olanlar için şunu tavsiye ederim. Başlayın en zor sorulardan, sonra kolay sorulara geri dönersiniz. Çünkü sınavın sonuna en zorlandığınız kısmı, mesela paragraftan örnek verdik, bırakırsak o kalan sürede zaten biz atıyorum 60 soru çözmüşüz. Zaten yorulmuşuz. Zaten heyecanımız artmış. Sınava da az bir süre kalmış. 30 dakika 40 dakika kalmış belki. Ve en zorlandığımız kısmı yapmaya çalışıyoruz. En yorgun, süremizin en az olduğu zaman en zor olan kısmı yapmaya çalışıyoruz. Bu da tabii ki daha da yanlış yapmamıza neden oluyor. Soruları çözemememize neden oluyor. O yüzden bence ilk önce en zorlandığınız soru tipini net analiz tablosuyla not ederek oradan başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu da size kalmış. En kolay olduğunu düşündüğünüz kısımlardan da başlayabilirsiniz. Ben 50 yapacağım diyorsanız çok da zorlamadan en kolayları çözersiniz. Sınavın sonunda en zor kısma dönersiniz. Ama genel olarak en zorlandığınız soru tipinden başlamanız sizin için daha iyi olacaktır diyebilirim. Bu şekilde netlerinizi arttırabilirsiniz. Düşme nedenini öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi net analiz tablosu sayesinde sınavdan sınava neden ben işte bir sınavda 75 net yaparken diğerinde 30 net yaptım. Böyle olmaz da çok uçuk bir örnek. Neden yaptım? İşte paragraf sorularının hepsini yanlış yapmışım bir sınavda. O zaman burada şunu anlıyoruz. Paragraf soruları yanlış, zormuş ki biz yanlış yapmışız. Sınavdan sınava netteki değişim, soruların zorluğu ve bizim süreyi kullanma şeklimizle değişebilir. Ama bunun üstesinden gelmek için dediğim gibi bir sorgulamamız, neden yanlış yaptık? Etki eden faktörler neler? Zaman mı? Odaklanma mı? Sorunun zorluğu mu? Bunları çözebilirsek, analiz edebilirsek bence sınava kadar hiçbir şekilde eksiğimiz kalmaz. Zorlandığımız soru tiplerine bir gün zaman ayırıp oturup video izleyip soru çözersek sınavda da netlerimizi arttırmış oluruz. Ki şöyle bir örnek de vermek istiyorum. Ben sınavdan önce en fazla 77-78 net yapıyordum. Sınavda 79'a 1 yaptım. Yani daha denemelerde hiç 79 işte 80 gibi bir şey görmemiştim. Sınavda bunu görmeye çok yaklaştım. 79'u sınavda yaptım. Böyle bir şey de yaşanabilir. Yani denemelerde siz 60-70 yapıyorsanız sınavda 75 yapabilirsiniz. Bu da tamamen sizin kendinizi nasıl eğittiğiniz, kullandığınız yöntemler, süreyi sıkıştırmak mesela. Evde 90 dakikada çözüyorsun. Sınavda 120 dakikada çözüyorsun. Bunun da etkisi olacaktır. O yüzden bu yöntemleri kullanırsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Videodaki bahsettiğim noktalarda ilgili önemli kısımları yine Word dosyasıyla linke bırakıyorum. Aynı şekilde net analiz dosyası da aşağıda mevcut. Bunları indirerek kullanabilirsiniz, çıktısını alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese başarılar, kolay gelsin.